Belki de bugüne kadar yaptığımız sizi en şaşırtacak tarifi yapıyoruz ve bunun için sadece ve sadece soğana ihtiyacınız var. 5 tane orta boy soğan. Eğer soğan yeterse aynı zamanda bir tane de soğandan meze yapacağım sizin için ama etten daha lezzetli bir tarif yiyeceksiniz. Eski toprakların sıkıştığı zaman her zaman öldürücü silah olarak kullandığı tarifi yapıyoruz. Şimdi bakın, buradaki önemli nokta soğanı çok ince kesiyorsunuz, tamam mı? Bakın böyle çok ince. Koray, bu kadar çok soğan ne olacak? Sadece yarım saatte inanılmaz lezzetli, etten çok daha lezzetli bir yemek olacak ve nefis bir meze olacak. Ama sizden istediğim bu tarifin püf noktası bütün soğanların böyle tek tek ayrılmış olması. Çok önemli. Bolca tuzlayın, bolca tuzla ve yoğur. Tam 5-6 dakikada soğanı yoğurdum. Bakın terledi, görüyor musunuz? Bitti mi? Bitmedi vatandaş. Üstünü geçecek kadar oda sıcaklığında su. Tekrar bir karıştırıyorum elimle ve tamamen suyun içine gömüyorum. Sizden istediğim şunu suyun içinde bir 10 dakika bekletmeniz. Belki de tarifin en önemli yeri burası. Belki de bakın ocak en güç şekilde yanıyor. Hemen en kısa getiriyorum. Ve imkanınız varsa mutlaka çelik tava kullanın. Bakın soğanlar suyun içinde 10 dakikadır bekliyor. Koray, Atatürk bardakların nerede? Arkadaşlarımın çocukları geliyor veyahut da kendileri istiyor, alıp gidiyorlar. Bakın sulu bir şekilde atıyorum. Dikkat edin, sulu sulu. Bardakları soranlar için. Güneş bizimle doğar, yağmur bizimle yağar, bizimle coşar deniz, ateş bizimle yanar. Biz Atatürk gençleriyiz. Hoy ra ri ra ri ra hey. <laughs> Gece gece performans nasıl? Vay anasını ya. Vay anasını ya. Bakın sulu bir şekilde <laughs> hepsini atıyorum. Bir vampirin tarif defterinden şarkılı türkülü. Hadi bakalım. İlk defa yapıyorsunuz. Ocağın en küçük bölümünde yapın. Ben en yüksekte yapıyorum. Siz en kısıkta yapın, kendine güvenmeyen. Kapağını kapatıyorum ve 5 dakika boyunca kısık ateşte pişmesine izin veriyorum. Sulanmasını istiyorum. Hey. Tam 5 dakika oldu. Bir bakalım. Sulanmış olması lazım dibinin. Şöyle bir bakıyoruz. Bakın. Sulandığını gördüğüm anda doğru yolda olduğumu anlıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Koray, yağ koymadın. Hiçbir şey koymadın. Bu nasıl lezzetli olacak ya? Şöyle bir dağıt.
Pişmeye devam etsin. Bir 15 dakika daha pişsin kendi kendine. Tam 20 dakikadır pişiyor. Beraber bakalım. Ama soğanın şu andaki durumu benim mezemi yapmam için yeterli. Meze için biraz soğan alıyorum. Artık ne kadar yapacaksanız onu siz karar vereceksiniz. Biraz daha alalım. Şöyle bu kadar yeterli. Bir yemek kaşığı, hadi 1,5 yemek kaşığı sıvı yağ. Karabiber. Biraz kırmızı pul biber. Biraz kırmızı toz biber. Tamamen siz ne kadar seviyorsanız o kadar. Ve şöyle bir karıştır. Bütün baharatı yedirdikten sonra, yağladıktan sonra soğanı şu arka ocakta kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum. Şimdi bu arada şöyle bir bakıyorum. Suyunun kalmadığını fark ediyorum. Suyunun kalmadığını anladığım anda bir yemek kaşığı domates salçası, yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı, 2 çay kaşığı kırmızı toz biber. Renk vermesi için zerdeçal, hem de daha lezzetli olması için bir çay kaşığı. Hemen gösterme amaçlı 1, 2, 3 yemek kaşığı. İster zeytinyağı, ister ayçiçek yağı. Salçayı burada açıyorum. Koray, ben mezeci dükkanı açmak istiyorum. Nasıl yardımcı olabilirsin? Siz kendi kendinize yardımcı olabilirsiniz. Bakın şöyle bir açıyorum ve yağın yetersiz olduğunu görüyorum. Şöyle 1, 2 yemek kaşığı daha yağ ekliyorum. Biraz tuz. Bu arada tamamen bakın açtıktan sonra burada birleştiriyorum. Kendi başına bir 7-8 dakika pişmesini istiyorum. 3, 4 yemek kaşığı süzme yoğurt. Tahin. Koray, tahin yakışacak mı ya? Çok yakışacak. 2 yemek kaşığı tahin. Karıştır. Bakın iyice karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra soğanı görüyor musunuz? Soğan hemen içine. Yani siz kendi kendinize yardımcı olabilirsiniz. Mesela ben kendi felsefemi söyleyeyim. Kimseyi gözümde büyütmem. Ben dilersem konuşabilirler. Ben umursarsam değerliler. Eğer ben bir gün vazgeçersem yarın yoklar. Yani bugün bir mezeci açmak isteyenin cebinde ben size rahat söyleyeyim 400-500 bin lira para olması lazım. Hem de böyle lüks bir yer değil. Ayda da 40 bin 50 bin lira kazanırsınız. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Ama parası olmayan hiç bu işlere girmesin.
Nasıl gözüküyor? <laughs> Yani bugün bir mezeci açmak bile ben size net söyleyeyim 400-500 bin liradan aşağı açılmaz. %90 iflas edersiniz. Ama benim gösterdiğim şekilde sistemle çalışırsanız aylık kazancınız 40-50 bin lira olur. Gelelim buna. Bak şimdi biraz kurumaya başlamış görüyor musunuz? Hatta bak şuralara yapışmaya başlamış ama daha da lezzetli olur, korkmayın. İsterseniz bu şekilde devam edebilirsiniz. Yumurta kırabilirsiniz ama yapmanız gereken lezzetli olması için bir çay bardağı. Çay bardağının yarısının yarısı kadar oda sıcaklığında su. Dikkat etmek için şu köşelere atıyorum. Karıştır. Hatta şöyle kazıyarak karıştır. Tamamen. Bütün suyu yedir. Servis şekli göstereceğim. Bakın bu işkefe. Bütün Tokatlılara selam olsun. Daha önce işkefe yemeyen varsa mutlaka temin etsin ve yesin. Müthiş bir şey. Görüyor musun? Şöyle soğandan biraz alalım. Soğanı şöyle yay. Tamam mı? Daha sonra sar. Sar kardeşim. Sar kardeşim. Hayat sana güzel. Sar kardeşim. Bak sadece bu, tamam mı? Olay bu. Bu köşede sırasını beklesin. Şu dürümü yiyen ben daha önce dürüm yememişim diyecek. Ondan sonra bak bu gözleri aç, tamam mı? Sucuk. Sucuktan. Sucuk olmayan hiç gerek yok ha. Yani gerek yok. Fantezi yapıyoruz. Fanteziden hoşlananlar için. Ben fanteziden hoşlanıyorum diyorsan şu gözleri görüyor musun? Buralara coşkuyu veriyorum. Ver coşkuyu fazla fazla. Ver coşkuyu. Nerede benim yumurtalarım? Kapağını kapatıyorum. 3-4 dakika pişmesine izin veriyorum. Şunlarla tadına bakmaya başlayalım. Yine burada bir ziyafet var. Şimdi abartıyorum zannediyorsunuz değil mi? Yani sonuçta bir soğan ne kadar lezzetli olabilir ki? Şunun sadece yapın bir tadına bakın. Açın ağzınızı. Açın ağzınızı. Hala sıcak. Hala. Ama <laughs> şov var burada. Şov. Nohut dürüm falan satıyorlar ya. Bunun yanından geçemez. Bir de şuna bakalım. Soğan mezesi nasıl gözüküyor? Bak en ufak damlama yok. Görüyor musunuz? Tam kıvamında. Bak en ufak damlama yok. Açın ağzınızı. Bir de şunun tadına bakın. Şöyle bir bakın bakalım nasıl gözüküyor. Şunun lezzetsiz olma şansı var mı? Yok, tahin mayın sevmem demeyin sakın. Bana göre harika. Ama ben tahinden çok hoşlanmıyorum. Daha az koyabilir. Hoşlanıyorum diyen daha çok koyabilir. Ama muhteşem bir tadı var. Bu muhteşem bir şey. İnanın şunu yapmalısınız ya. Şu işkefe yemeyenler de daha önce işkefe bulsun yesin.
Şunu yapmazsam kendimi asla affetmem. Üç parmak tekniği. Yıllarımı aldı bunu tam isabetle atabilmek. Hemen dağıt işkefe. Valla bugün işkefeden çok şanslıyım. Bak yumurtasından aldım. Sucuk şart değil. İsteyen koyabilir. Sucuk ve soğanı ve soğanı. <laughs> Şunun lezzetsiz olma şansı var mı? Mümkün değil. Şunu mutlaka tatmalısınız. Sonra Koray neden şöyle güzel oldu, böyle güzel oldu, of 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 diyorsun. Bir insanın kendi yaptığını bu kadar beğenmesi ne kadar doğru ama böyle bir şey olmaz ya. Vay anasını be. Vay anasını be. Dur dur dur. Tam anlamamış olabilirim. Bir daha bir bakayım. Bir daha bir bakayım. Kolay kolay ağzımdan şöyle bir şey duyamazsınız. Lezzetli derim. Yok efendim şöyle güzel oldu derim. Ama bunu harbi harbi mutlaka denemelisiniz ya. Evde de soğan vardır herhalde. Ne dersiniz? Öğrenciler. Bak bu kıyamı unutmayın ha. Yerken beni anın. İzleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar. Şunun üstüne bile abone olmuyorsanız yazıklar olsun size be. Hepinize eline sağlık. Tekrardan herkese selamlar.